Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Enes. Az önce Rafadan Tayfa Hayri'den bir mesaj aldım ve acil olarak mesajına bakmam gerektiğini söylüyordu sanki. Sizce Hayri ne yazmış olabilir arkadaşlar? Sizler Rafadan Tayfa'yı izliyor musunuz, seviyor musunuz? Rafadan Tayfa'yı izleyen aşağıdan videoyu beğensin, kanala abone olsun ve bildirim açsın. Yorumlarda en sevdiğiniz Rafadan Tayfa karakterini de yazmayı unutmayın. Şimdi gelin bakalım Hayri'nin ne derdi varmış? Bana niye mesaj atmış arkadaşlar? Bunu bir öğrenelim değil mi? Yani bana niye mesaj atmış Hayri? Hayri Enes acil bak önemli bir şey var demiş. Ne var? Hayri sorun ne dostum? Önemli ne olabilir? Ne oldu? Kanala abone olun ki ailemizi genişletelim arkadaşlar. Biliyorsun ki son zamanlarda ayrıca Rafadan Tayfa, bu arada Hayri mesajımızı gördü. Hayrimatör filmi çıktı. Yani bu Hayri'nin bir robotu. Bununla alakalı bir film. İzlediniz mi arkadaşlar filmi? Filmi mutlaka izleyin izlemediyseniz. İşler sıkıntılı diyor Hayri. Ne sıkıntısı? Ne sıkıntısı? Arkadaşlar Hayri işler sıkıntılı diyor. Ne olmuş olabilir ki? Yani ne sıkıntısı abi? Ben anlamıyorum arkadaşlar. Ne sıkıntısı olmuş olabilir? Hayri'nin şu ana kadar Hayri'nin ne gibi bir sıkıntısı olmuş olabilir? Hani ne bileyim, yemek mi yemiyorsun? Karnın mı? Enes çok kötü bir şey oldu diyor. Ya ne oldu, ne oldu? Söyleyeceğim mi artık, söyle şunu. Ne oldu? Çok merak ediyorum. Siz de merak ettiniz değil mi arkadaşlar? Yani ben de aşırı merak ediyorum şu an, hala bir şey oldu diyor. Fakat ne olduğunu da ısrarla söylemiyor yani. Merak ediyorum şu anda. Ben de merak ediyorum. Ne oldu Hayri? Hayri ne oldu? Hayrimatör diyor Enes. Ne? Hayrimatör. Ee ne oldu? Hayrimatör. Hayrimatör ne yani? Hayrimatör ne? Hayrimatöre ne olmuş olabilir? Oğlum beni çıldır. Enes hayrimatör of kaçtı diyor. Ne? Nasıl? Nereye kaçtı? Oğlum saçmalama. Hayrimatör nereye kaçmış olabilir? Bilmiyoruz diyor. Abi nasıl bilmiyorsun? Tek bildiğimiz en son mahalledeydi diyor. Nasıl kaçar abi? Nasıl kaçar? Hayri. Sen onu Sen onu Abi yazamıyorum bak. Sen onu kontrol edemiyor musun? Arkadaşlar Hayri onu istediği gibi kontrol edemiyor muydu? Ben mi yanlış biliyorum arkadaşlar? Ben yanlış biliyorsam söyleyin yani. Hayrimatörü Hayri istediği gibi kontrol edemiyor mu yani? Ben anlamadım arkadaşlar. Evet ama hacklendi diyor. Nasıl? Bozuldu mu? Arkadaşlar bunu kim yapmış olabilir? Benim aklıma bunu yapabilecek biri geliyor. Bunu yapabilecek biri geliyor. Arkadaşlar bunu kim yapabilir? Benim aklıma biri geliyor ama Rafadan Tayfa Hayrimatör filmini izleyenler bilirler.
İş bitirme makinesine döndü diyor. Kim diyor? Filminizdeki kötü adamlar yapmış olabilir mi bunu? Bunu filminizdeki kötü adamlar yapmış olabilir. Kötü adamlar abi, bunu kesin var ya filmdeki kötü adamlar yaptı arkadaşlar. Size bak bunu, bak bu kesin bilgi değil ama benim fikrim, benim fikrim beni ilgilendirmez. Ve bence bunu kesinlikle o kötü adamlar yaptı arkadaşlar. Bu kötü adamlar var ya çok sıkıntılı, çok sıkıntılı. Ve sakın onunla konuşma diyor. Daha dün konuştum onunla. Dün konuştum. Geçen videoda konuştum daha onunla. Gözü kırmızıya dönüşürse işim biter diyor. Oha! Peki onu nasıl? Abi yazamıyorum. Dedim öyle bir şey diyor. Hatırlamıyorum arkadaşlar, dedim öyle bir şey. Önceki videoda izlemediyseniz izleyin. Önceki videoyu izleyip öğrensek mi dedim acaba öyle bir şey. Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Arkadaşlar hatırlamıyorum. Önceki videoda dedim öyle bir şey. Gözü kırmızı olduğunu söylemiş miydi? Yorumlarda yazın bilenler varsa. Abi inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Bu arada Hayrimatör filmini de izleyin arkadaşlar. İzlemediyseniz, yani imkanınız varsa eğer arkadaşlar izlemek istiyorsanız gidebilirsiniz. Güzel bir film. Of diyor. Peki nasıl düzel düzelecek? Arkadaşlar nasıl düzelecek? Hayrimatörü nasıl düzeltebiliriz? Bana bunu birisi söylesin lütfen arkadaşlar. Gerçekten artık ben diyecek bir şey bulamıyorum ya. Ben artık kelimeler kifayetsiz kalıyor ya. Kelimeler kifayetsiz kalıyor arkadaşlar. Diyecek onu gördüğünde diyor. Onu gördüğümde ne yapabilirim? Oyalaman lazım diyor. Hayrimatörü nerede görebilirim arkadaşlar? Hayrimatörü bulabileceğim bir yer var mı benim? Ben bilmiyorum yani. Aa, başıma ağrı girdi. Başım ağrı girdi arkadaşlar. Ben de sırtını atlayıp düğmeye tıklayıp kapayacağım diyor. Oha! Aslında güzel taktik değil mi arkadaşlar? Aslında güzel taktik. Peki şu an nerede ve nasıl oyalayabilirim? Nasıl oyalayabilirim? Arkadaşlar şu an Hayrimatör nerede? Ki nerede olduğunu öğrendik diyelim. Ben onu nasıl oyalayacağım yani? Bana birisi şunu söylesin. Ya da uzaktan kumandayı baştan kodlayacaksın. Onu kontrol edeceksin de. Ben nasıl kodlayayım? Ben onu nasıl kodlayayım kardeşim? Ben nasıl kodlayayım? Yani ben nasıl kodlayayım arkadaşlar bakın. Bir dakika. Ben kodlayabilirim belki. Bilmiyorum, kodlayabilir miyiz arkadaşlar? Yazılımcı birisi gerekebilir, bu zor yöntem diyor. Oyalamak daha kolay. Fakat riskli seçim senin diyor. Oyalamak tabii ki de daha kolay yöntem. Ben burada gidip ben sıfırdan ya onu ya şu an yapamam yani yani uğraşamam ya, yapsa yaparız da gerek yok. Fakat riskli seçim senin diyor. Tabii ki seçim benim. Bence onu oyalayal oyalayayım.
Ama sen tırmanabilecek misin? Arkadaşlar düğmeye basmak için galiba sırtına veya kafasına doğru tırmanması lazım. Ama nasıl tırmanacak abi? Nasıl tırmanabilirsin? Bu arada kayıtta mıyız? Tamam, kayıttayız. Tırmanırım diyor. Nasıl tırmanacaksın? Nasıl? Ben yapmazsam Kamil yapacak diyor. Kamil'i karıştırma bu işe. Kamil'i, Kamil'i karıştırma bu işe abi. Kamil zarar görür. Kamil kilom yardımcı olmayabilir diyor. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Hayri birazcık tombik, birazcık şey böyle. O yüzden diyor ki Kamil daha kolay tırmanır diyor yani. Haklı aslında, haklı değil, haksız değil. Akın da yapabilir. Akın da yapabilir. Aslında Akın da yapabilir arkadaşlar. Yanlış mı düşünüyorum yani? Akın sanki daha çevik Kamil'e göre. Ama Kamil de iyi bak. Kamil'in boyu da uzun. Kamil de çıkabilir arkadaşlar sanki. Çok emin olamadım. Evet, önemli olan oyalamak diyor. O zaman Kamil veya sen tırman, biz de Akın'la oyalayalım. Arkadaşlar bunlardan biri tırmansın. Geri kalanlar da Hayrimatör'ü oyalamaya çalışsın. Ne bileyim ben artık arabayı alırım. Peşime takarım bunu. Gerçi o zaman Hayri'nin koşması gerekir. Hayri koşamaz arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Ama nasıl yapacağız? Ama nasıl? Abi nasıl? Acaba sizin Hayrimatör şarkınızı mı dinletsek? Arkadaşlar acaba Hayrimatör şarkısını açıp onu mu dinletsek? Olabilir mi? Niye olmasın arkadaşlar? Niye olmasın? Bana bir fikir verin. Yorumlarda bana bir fikir verin arkadaşlar. Yani bunu bir sonraki videoda yapacağız büyük ihtimalle. Eğer video çekebilirsek. O yüzden yorumlarda fikir verin. Aa evet, iyi yapabilir belki onu diyor. Oo evet, mantıklı fikir. I like it diyor arkadaşlar. Bu arada herkes I like it demiş ki herkes like butonuna bassın arkadaşlar. Şu buton var ya, şu butona tıklarsanız bir sonraki videoda güzel bir oyalama yöntemiyle Hayrimatör'ü oyalayabiliriz belki. O evet diyor. O zaman konumu tespit et. Bak yazamıyorum, sinirden yazamıyorum. Hayır, o zaman sen konumu tespit et. Yarın gidelim, hep beraber gidelim, onu bulalım. Videoda mısın diyor. Evet, nereden bildin? Videoda olduğumu nereden bildin Hayri? Tahmin ettim diyor. Kaç like bekliyorsun? Tüm takipçiler like atsın dedi. Kaç like bekliyor peki Hayri? Arkadaşlar Hayri diyor ki tüm takipçiler videoyu beğensin diyor. Şu butona bassın diyor. Teşekkür ederim Hayri'cim. Bence atmışlardır onlar. Her like bize yardımcı olacak diyor. Beklentim yok diyor. Herkes videoyu beğensin diyor yani arkadaşlar. O yüzden herkes videoyu beğensin. Her like bize yardımcı olacak. Beğenip geri çekin, tekrar beğenin diyor. Butonu kırın diyor. <laughs> Arkadaşlar bunu yaparsanız gerçekten güzel olur. Yarın sen bana haber et.
Görüşürüz. Gitmem lazım diyor Hayri arkadaşlar. Arkadaşlar Hayri yarın bize haber verecek, görüşürüz dedi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi işler harbiden karışık. Bir sonraki videoda bu olayın peşini bırakmayalım bence. Sizce bırakalım mı bırakmayalım mı? Bunu buna siz karar verin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay, sizi çok seviyorum.